Bugün sizlerle bir çok önemli bir konu anlatacağım. yirmi üç Nisan Çarşamba günü deprem oldu. Her yani İzmir, İstanbul gibi yerlerde çok deprem oldu. Herkese geçmiş olsun. Deprem olan insanlar ve de çok İstanbul, hani İstanbul'a çok değer veriyoruz biz. Hani İzmir, yani Türk, yani İzmir, yani işte ülke olarak e, lütfen hani dikkat edin arkadaşlar. Ran, hani ranzalar, ne bileyim dolaplar sabitlenmemişler gibi şeyler de hani olabilir. Ondan dolayı çok dikkat edin arkadaşlar. Hani demiyorum bu kısa olay falan diye. Arkadaşlar sakın bunu umursamayın. Hemen izleyin. Yani hemen tıklayıp izleyin. Çünkü arkadaşlar çok kötü bir şey. Hani mesela benim yaşadığım olay şöyle bir şey oldu. Ben şu an çektiğim tabletle oynuyordum böyle. Film hani, hani film bulmaya çalışıyorum, ona göre edit yapacağım falan diye. Neyse yapacağım, bulacağım. Ondan sonra hani ranza sallanmaya başladı normal. Ranzalı yataklar var ya, bilirsiniz ranzalar olanlar. Normal bakın. Şöyle şöyle sallana bakın. Şöyle falan sallama başladı. Ben dedim ki hani ablamlar şöyle şöyle takılınca falan böyle sallanma gibi olaylar olabiliyor. Dedim ki bence ablamlar falan dedim. Baktım ranzaya, yani şeye, e, avizeye sallanıyor. Dedim herhalde birisi bana şaka yapıyor. Baktım etrafıma, yok hiç kimse. Allah Allah dedim, birisi bence bir şey yapıyor. Ablam dedi ki kalk kalk Hümeyra dedi, deprem oluyor. Ay ben dedim Allah'ım. Ay dedim nasıl kurtulmuşum, nasıl kurtulmuşum ama. Bak düşün ranza ranza. En altında oturuyor, uzanıyorum ama Allah koru, yani Allah korumuş yani o kadar güzel bir şey. Ve onun gece geceleri mesela, mesela gece ya onun gibi bir şeyler olabiliyor yani. Mesela gece de annemle beraber yattım. Aslında tek başıma yatarım, ciddiyim bu arada. Tek başıma yatarım. Ama nedense böyle bir deprem hani korkusu var benim içimde. Mesela bir tane akşam biz iki bin yirmi üçte de böyle bir olay yaşamıştık. Benim annem çok ameliyat geçirdiği için, iç böbreklerinde veya göz ameliyatları falan olduğu için <coughs> çok <coughs> özür dilerim. <coughs> Böyle şeyler hani çok olay olduğu için lütfen dikkat edin. iki bin yirmi üçü anlatayım. Annem bir gün ameliyat olacak. Hani göğüs şeyler. Annemin göğsünün yarısı yok yani. Neyse annem ameliyat, ameliyathanede, biz hastanedeyiz. Neyse. Biz hani ben canım orada çok sıkıldı.
Ee, ablam, Evin ablam ile tanıyanları vardır. Ablam ile hani şey gidiyorum parka. Neyse hani telefonu aldık ki bir haber olursa, hani annemize bir şey olursa. Çok şükür annem de hayatta. Neyse ee, ne, ne diyecektim <laughs> unuttum bak olayı. Heh. Ondan sonra biz parktayız, hani deprem olmuş, bizim de haberimiz yok. Ama çünkü dışarıdayız, hani dışarıdayız. İçeri girdik, baktık herkes bir koşuyor koşuyor koşuyor. Ha ben korktum yani, elim ayağım titriyor. Neyse. Ondan sonra ne bileyim herkes koşuyor, diyorum ki ne oldu acaba falan, bir birisi mi patladı, ciğerim mi falan patladı diye. Bir baktım, hayır yukarı baktım, yer sallanıyor. Yani hastane sallanıyor. Ben de bir çığlık atayım atayım. Ben aklıma annem geldi. Anne anne diye bir bağırışım yok mu? Yani neyse buraya anlatmayayım lütfen. Ama hani annemi ben unutkanlıktan gitmedim yani. Annem doktorlarla birlikte gidiyor. Ben de hayır annemin kucağına sarılmaya çalışıyorum. Annem acı için yani acı, acı çekiyor yani o göğüs şeyle. <clears throat> Neyse çıktık. Hani bu ne bileyim örtüler falan olur ya böyle minicik pakette. Ama bir bakıyorsun kocaman böyle. Şu kadar falan yani. Şu kadar. Neyse. Öyle bir battaniyeler verdiler herkes bize. Ben annemle nasıl sarılıyorum? Ay annemin kokusunu bayağı özlemişim. Ya da hani o günü bile hatırlıyorum. Yani ciddi ciddi bak detaylı detaylı anlatırım da şu an. Mesela. Öyle yani arkadaşlar. Çünkü siz de çok dikkatli olun hani yani. Bir de arkadaşlar İstanbul'da üç yani üst üste üç kere şey olmuş. İstanbul'ları buradan çok öpüyorum. Geçmiş olsun yeniden. Ee, bir de çok arkadaşlar beyni, beyni şey yapmayın yani. Beyninizi çok yormayın. Arkadaşlar telaşa kapılmayın. Aynen çök kapan tutun hareketini yapın. Bilmeyenler hemen şöyle al göstereyim. Şöyle bir dakika. Şuradan göstereyim. Mesela hani mutfaktasınız. Birden yer mi sallandı? Çök, kapan, tutun. Aynen bu hareketi yapacaksınız. Ve ee, yine de ne olsun abi bu sene şey yapın yani hani e, nasıl desem <clears throat> yine de böyle deprem çantası falan hazırlayın bu seneler. Yeniden geçmiş olsun. İstanbul'dan çok öpüyorum. Deprem yaşayanlardan çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.